Merhaba arkadaşlar, ben Zeynep Eylül. Mutfağıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün sizlerle birlikte trileçe yapacağız. Trileçe için gerekli malzemeler: 3 yumurta, 3 su bardağı süt, 1 kutu krema ve trileçenin içindeki malzemeler. Un karışımı, ıslatma sosu ve karamel sos. İlk önce 3 yumurtamızın sarısı ve beyazını ayırıyoruz. Beyazını bir kaba, sarısını başka bir kaba koyuyoruz. Sonra beyazını 3 dakika çırpıyoruz. Sarılarını sonra içine ekliyoruz ve bir spatula yardımıyla köpükleri patlatmadan karıştırıyoruz. Ve un karışımını üstüne döküyoruz. Önceden ısıtılmış fırını 80 dereceye ayarlıyoruz. Karışımı önceden yağlanmış kabımıza boşaltıyoruz. Önceden ısıtılmış fırının içine atıyoruz. 180 derece pişiriyoruz ve 3 su bardağı sütümüzü ve 1 kutu kremamızı anne su. Islatma sosunu ilave edip çırpıyoruz. Fırından çıkan kekimizin üstüne döküyoruz. Afiyet olsun.